Tefal Acticook'la işkembe çorbası yapmak için bol tuzlu suyla yıkanmış işkembeyi Acticook'a koyun. Soğan, limon suyu, yarım limon, sarımsak, tane karabiber, tuz ve 5 ekodoz suyu ilave edip Acticook'un kapağını kapatın. Akıllı kontrol saatini 45 dakikaya ayarlayarak ikinci programı seçin. Pişirme başladı sinyaliyle birlikte ocağı kısın. Pişirme tamamlanınca buhar çıkışını başlatın. Kırmızı basınç göstergesi indiğinde Acticook'un kapağını açın. İşkembeyi ve diğer malzemeleri suyun içinden çıkarın. İşkembeleri doğrayarak çorbaya tekrar ilave edin. Bir taşım kaynatın. Gerekirse tuz ve karabiber ilave edebilirsiniz. Çorbanın terbiyesi için ayrı bir kapta yumurta sarıları, yoğurt, limon suyu, sarımsak, un ve sirkeyi çırpın. Çorba kaynadıktan sonra terbiyeyi yavaş yavaş karıştırıp çorbaya ilave edin. Toz kırmızı biberle erittiğiniz tereyağını çorbanın üzerinde gezdirin. Dilerseniz sarımsaklı sirke ilavesiyle servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.